İyi akşamlar arkadaşlar. Herkese merhaba. 250 metrekare ölçüsü olan arsamıza yaptığımız konteyner yapımızdan bahsedeceğim size. Şimdi piyasada çok araştırma yapılıyor. İnsanlar yaptıkları bu konteynerleri ne şekilde devam ettirmesi gerektiğini, önüne, arkasına, yanına neler yapabileceklerini merak ediyorlar. Uzman desteğine ihtiyaç duyuyorlar. Tabi bu da ciddi bir maddi külfete sebep oluyor. Hobi bahçeleri anlamında da ciddi bir yönelim var insanlara. Tarla vasfında da olsa, hisseli tapu da olsa, tek tapu da olsa insanlar bazı yerlerden kendilerine 200-250 metrekare şeklinde yerler alıp üzerine bir şey yapıp bir hafta sonu da olsa çoluk çocuğuyla beraber kafa dinleyecek bir yer arayışında oldukları için bu tarz bilgilerin ifade edilmesi noktasında güzel bir ihtiyaç doğuyor aslında. Biz de bu noktada elimizden geldiğince kendi yapımız üzerinden bu anlamda bilgi vermeye çalışacağız. Şimdi bizim yapımızı şöyle gösterelim. Arsanın 250 metrekare olduğunu söylemiştik. Biz hazır konteynercıdan 3'e 7, 21 metrekare kaplaması taş desenli olarak bir konteyner aldık. Beşik çatılı olarak geçiyor bunlar. Çatı ve duvar sandviç panelden, alt şaseleri profillerden ve saclardan oluşmakta bunların. Şimdi biz bunu satın alırken özellikle tuvalet kısmını ve duş lavabo kısmını içeride olacak şekilde düşünmüştük ve siparişimizi böyle verdik. Bunun için ayrıyeten 25.000 TL ekstra tutar ödedik. Boş haliyle almış olsaydık, yani sadece camları, kapısı ve iç kısmı verilmiş olsaydı, tuvalet kısmı içinde bulunmasaydı 75.000 TL biz bu konteyneri alacaktık. Yalnız Temmuz ayında biz bunu tuvalet kısmı ile beraber ekstra belirttiğimiz için 100.000 liraya, 5.000 liraya da vinçle nakliyesi olarak yaklaşık bir 5 kilometrelik, 3-5 kilometrelik mesafeden 105.000 liraya mal ettik, aldık. Yalnız genel olarak şunu söylemek istiyorum. Bu konteyner yapıları yapan arkadaşları, işini düzgün yapanları tenzih ediyorum ama piyasadakilerin büyük bir kısmı, tabii fiyatı da göz önünde bulundurduğunuz zaman çok sağlam güzel bir işçilik elde edemiyorsunuz. Kapı kısmı, özellikle konteynerin giriş kapısı çok sağlam değil kesinlikle. Parmağınızı da bile yamultabiliyorsunuz. Pencereler PVC pencereler olduğu için özellikle konteynerin zemin kısmı tam dengesini ayarlayamadığınız takdirde normal olarak o da pencerelerin açılıp kapanma noktasında bir problem ortaya çıkarıyor. Kesebilirsin açılıyı. Basman bir temel oluşturmamız gerekiyordu. Ya da bu şekilde konteyneri yerden bir miktar yükseltecek bir şekilde bir zemine oturtmamız gerekiyordu. Destekleri oturtmamız gerekiyordu. Biz de tercihimizi ikinci seçenekten yana kullandık. Şu gördüğünüz varili İkinci el olarak tabii satılıyor bunlar sanayilerde ya da hurdacılarda. Biz bunu alıp içerisine taş, çakıl ve kum karışımı bir malzeme döktük. Şu şekilde gösterelim. İçini betonla doldurduk. Arka taraf ve ön taraf arasındaki dengeyi mümkün mertebe sağlayabilmek adına işte arka tarafı örnek veriyorum 40 santimse ön taraf 50 santim olacak şekilde beton atıp bunlardan konteynerimizin altına destek oluşturduk. Şimdi görmüşsünüz, yani biz bu vareli, bu beton kısmını tamamını konteyner yapının altına koymadık. Çünkü biz ön tarafa da bir veranda ve ek bir oda yapalım düşüncemiz vardı. Ve bu sebeple yarısını ya da bir kısmını, üçte birini dışarıda bıraktık. Konteynerin zeminle bağlantısı biz bu şekilde kesmiş olduk. Ardından yavaş yavaş konteynerimizle alakalı bir takım ek ihtiyaçlarımız hasıl oldu bizim kullanım açısından. Dolayısıyla konteynerimizin ön tarafında da bir ek yapma çalışmamız başladı. 4 metre kadar ön tarafa çektik. Konteynerimiz 3'e 7 idi. Ön tarafa da 4'e 7 şeklinde toplamda 28 metrekare olacak şekilde tekrar bir alan oluşturduk. Bunun için bütün çalışmaları kendimiz, babam sağ olsun özellikle bütün işçiliği ve zamanın büyük kısmını kendisi harcadı ve el işçiliği de olduğu için, zanaatı da olduğu için sağ olsun bu şekilde konteynerimize 4 metre öne doğru çekerek ek yaptık. Şu şekilde gösterelim. Babalar dediğimiz direklerimizi diktik. Hem ön tarafa hem konteynere destek olacak taraflarda. Ardından konteynerimizin zemin kısmını oluşturduk. Zemin kısmını oluştururken gelelim, şöyle gelelim. Alt tarafı gösterelim. Şu alt tarafa 60'a 40 profiller kullandık. Demircilerden temin edebiliyorsunuz bunları. Boyalı ve boyasız olmak üzere fiyatları değişiyor bunların. Fiyat bilgisini açıklama kısmına bırakacağım. Destek olarak da konteynerimizin ayak kısımlarına şu 80'e 80 profillerden bıraktık, yerleştirdik. Yine şu köşe kısımları gösterelim. Şu şekilde galvaniz çubuk demirleri yerleştirdik ve vidaladık destekleri korumak ve birbirine tutturmak amacıyla. Aynı şekilde şu alt tarafı gösterelim. Şu mazgal gibi görünen bu zemin kısmı gibi destekleri 3 tarafa da yaptık ve 3 parçadan oluşuyor. Tamamını hem nakliyesini sağlamak amacıyla bizim kendi kamyonumuz vardı. Hani bu anlamda kolaylığımız olsun diye tamamını tek seferde koyamadık. Hem çok uzun geldi, kamyona sığmadı. Biz de 3 parça halinde bunları elektrik kaynağımızın olduğu yerde yapıp getirip buraya bırakıp montalamasını beraberinde gerçekleştirdik.
Ardından bir oda ihtiyacımız olduğu için de 12 metrekare bir oda yaptık. Videonun devamında oda kısmını da size göstereceğim. İçerisine devam edeceğiz.